Hicaz makamına bütüncül bir bakış atıyoruz. En klasik bilinen Hicaz bu. Çokça uygulanan Hicaz bu. Dügah perdesi durağımız ve Hicaz dörtlüsü Re Neva'da. Kısacası şuraya baktığınızda dizisi Dügah'ta Hicaz, burada bir Hicaz dörtlü ve Neva'da rast. Şifremiz burada, 5 maddemiz burada. Göz atarsınız, bakarsınız ve bunun seslerini veriyorum. La, si, do, re. Güçlü de bir oturuyoruz muhakkak. Re, mi, fa, fa diyez, eviç perdesi. Re, mi, fa, sol, la. Burada bir rast hissetmemiz lazım. Re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Yine bir gül nihal. Ama inince re, do, si, la. Ortak arızalar bütün hepsinde bakın. Ortak arızalar iki tane. Hicaz beşli de olsa, yani dörtlü de olsa, dörtlü de olsa, beşli de olsa ortak arızalar nedir? İki tane dik kürdi dediğimiz si bakiye bemol ve do bakiye diyez dediğimiz nim hicaz. Burada Hicaz'da bir fa bakiye diyez var ki bu da eviç. Geçtik bunu. Ah aşk eserini de hatırlarsınız burada. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm. Haydi beraber. Sevdi gönlüm, sevdi gönlüm, görmeden bilmeden sevdi gönlüm, yandı gönlüm, yandı gönlüm, ah çekip her gece yandı gönlüm. Meyanını hatırlayın ama okumayacağız. Ah, çok güzel. Hümayun'a geçtik. Hümayun'da değişiklik ne? Yine Hicaz dörtlüsü. Hicaz, evet bak kaptırdınız, dönemiyor. Hicaz dörtlüsü, değişen hiçbir şey yok, burayla aynı. Ama üst çeşnimiz bu sefer buselik. Peki neden buselik? Çünkü fa bakiye diyez, yani eviç yok burada. Fa natürel yani acem perdesi olunca da yukarıdaki şifre değişiyor. TKST değil TBTT oluyor ki bu da artık buselik beşlisini bize gösteriyor. Demek ki burada buselik var, burada hicaz var. Hemen sesleri. <clears throat> La, si, do, re. Aynı bunun gibi çıktık buraya. Re, mi, fa, sol, la, re, mi, fa değil. Fa diyez yok. Re, mi, fa, mi, fa arası yarım. Yani bak re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, re, mi, tam, fa, re, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re. Yani bir nevi nihavend hissetmemiz lazım yani. Buseliktir aslı ama siz daha çok nihavendi tanıdığınız gibi bir ihtimal daha var. Var. Aşağısı hicaz. Evet. Bu da bu yani kısacası dizisi önemli. Hümayun neymiş? Birisi size sordu. Hümayun makamı nedir? Hümayun dügahta ne? Hümayun dügahta. Bak bu arada dostum Raşit beni arıyorsun ama işte derste olduğum için bakamıyorum.
Saz
Sonra niye telefonlara bakamadın demesin hiç kimse. Yani niye bakamıyormuşuz? Derste olduğumuz için. Hep. Tamam mı? Hep dersteyiz. Onun için <laughs> ulaşamadığınız zaman suizan yok. Evet. Gelelim şuraya. Dizisi nedir? Hümayun, Dügah'ta hicaz, Neva'da buselik. Bu neydi? Dügah'ta hicaz, Neva'da rast. Burada rast var. Burada buselik var. Ciddi fark var. Ama ikisinin ortak özelliği Hicaz ve Hümayun'un dörtlü olmaları. Bu ikisi ise beşli. Bu ikisini bu ikisinden ayıran özellik bunların Hicaz beşli olması. Dolayısıyla tabii üst çeşnileri de değişiyor. Şimdi zirgüleli ile ilgili direkt şunu söyleyeyim. Bu dördü içerisinde en zengini, en rengini, en engini, en sanatsalı, en güzeli şu.
En reisi.
En veludu. Ne yapayım? Arapça geldi aklıma.
Doğru.
En doğurganı zirgüleli Hicaz'dır. Neden? Neden? Şimdi sabah makamının üst çeşnisi tamamen çeşnisi değil. Sabah makamının üstünde tamamen makam dizisi var değil mi?
Dizi.
Yani zirgüleli hicaz var. Şimdi ben ileride böyle 30'lu derslerde size diyeceğim ki Suzinak makamı işleyeceğiz. O zaman size dönüp diyeceğim ki zirgüleli Hicaz'ı biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Neydi? Hicaz beşli artı Hicaz dörtlü. İşte onu bir ses aşağıya çekip sol rast perdesine götürdüğünüzde oluşan makam basit zirgüleli süznak. Aynı zamanda Hicazkar bundan doğuyor. Aynı zamanda bakın 90'lı derslerde diyeceğim ki size, 92. dersten, 3. dersten diyeceğim ki arkadaşlar Şedaraban makamı işliyoruz. Hemen dönüp ne o ya Şedaraban? Diyeceğim ki zirgüleli Hicaz'ı biliyor musunuz? Zirgüleli Hicaz makam dizisini aynen gövdesini alıp şu R, Y, G, H götürdüğünüzde olan Şedaraban.
104. dersin son 15 dakikasında gireceğimiz bir makam var. O makam da ne biliyor musunuz? Beyati Araban. Ne diyeceğim biliyor musunuz?
Bana ne oldu?
Beyati Araban şu. Beyati dörtlüsünü çok iyi biliyorsunuz. Yani uşşak dörtlüsü. Uşşak dörtlüsü nerede bitiyor? Re nevada değil mi? La, si, do, re. Re'den bir zirgüleli hicaz yaptığınızda da o da Beyati Araban oluyor. Bak, dolayısıyla arkadaşlar daha başka makamları da doğuran bu zirgüleliği çok ciddiye alalım. Hepsini öyle.
Kaç yıllık birikim hocam?
La, bilmiyorum. La, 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 si, do, re, mi. Evet, zirgüleli sesi veriyorum. La, si, do, re, mi, mi, fa. Bir koma diyez bak, fazla değil. Mi, fa arası 4, siz 5 yapıyoruz. Mi, fa, fazla taşırmayın. Mi, fa, bu değil, bu değil, bu. Mi, fa, mi, fa, sol, şehnaz, nim şehnaz. Mi, fa, sol, la. Tamamen teori ve solfej yardımıyla olur. Başka türlü olmaz. Mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. İşte gördünüz mü?
Rasti.
Sole de yarım indik. Dolayısıyla nim zirgüle perdesi. Onun için zirgüleli hicaz. La, sol, la. Yani la, sol değil. Rast değil. La, sol, la. Zirgüleli de bu. Sırf la sol la deyin, bakın şarkı hemen gel diyor size. La sol la, la sol la, gönlümde. Gördünüz mü? Gönlüm, sol diyez. Gönlümde açmadan solan bir gülsün. Tarararam. Çok güzel. Evet, olay bitmiştir. Bir de beyti hatırlayın, Arapça beyti. Atira ya mire ya vardeten. O da öyle. Ve son olarak Uzzal'e gelelim. Uzzal'in de zirgüleli gibi bir hicaz beşlisiyle başladığını, hicaz beşlisinin üst çeşnisinde ise uşşak dörtlüsünün olduğunu yazmaya gerek yok. Biliyorsunuz zaten miden olunca la tiz durağı dörtlü olur. Başka bir şey olmaz. Olduğunu görüyorsunuz. Yani Buradaki Hüseyni, eğer Hüseyni vurgusu olmaz da R'de kalsaydı tamamen buna benziyor, görüyorsunuz. Fa diyez var, burada da fa diyez var. Bunlar zaten ortak şeyler. Bununla bunun arasında tek mesele var. Bunun beşli olması, bunun dörtlü olması. Bir başka deyişle güçlülerinin, evet, bir üstten yani dörtlü şeklinde bir üstten başlayınca, yani mi'den başlayınca uşşak oluşuyor. Mi'nin altına bir R koyun, tam ses koyun, TKST oluştuğu için rast oluşuyor yani. Bunu da konuştuk bolca. Uzzal'i de gördüysek seslerini verelim. Uzzal neymiş? Sordu biri size, uzzal nedir? Uzzal ya duyuyorum duyuyorum, bu uzzal nedir? Öncelikle Hicaz ailesinden olduğunu belirteyim. Neden? Çünkü alt çeşnisi Hicaz. Alt çeşniye göre makamları tasnif ediyoruz, klasörlüyoruz. Hicaz ailesinden ama Hicaz'a benzemez. Niye? Çünkü üst çeşnisi uşşak. O zaman ne diyoruz? Dügah'ta Hicaz, Hüseyni'de uşşak. Bu ise Dügah'ta Hicaz, Neva'da bir sesi, Neva'da rast. Ve tekrar şuraya çok dikkat çekiyorum. Bakın Hicaz makamlarının üst çeşnisi rast olanı var. Üst çeşnisi buselik var. Üst çeşnisi Hicaz var. Üst çeşnisi uşşak var. Bu son sözlerim şöyle olsun. Hicaz herhangi bir şey yapıyorsunuz. Beste yapıyorsunuz. Bununla besteleriniz zenginleşir. Şarkı okuyorsunuz, bilinçli okuyuş gerçeği. Kur'an okuyorsunuz, tamam mı? Üst çeşniye çıktığınızda bir rast yaparsınız. Bazen üst çeşniye çıkıp da buselik yaparsınız, yani bir nevi nihavend. Bazen üst çeşniye çıkıp da orayı da hicaz yaparsınız. Bazen üst çeşniye çıkıp da uşşak yaparsınız. Daha da bu sözü doğrultayım biraz. İnici olmaları hasebiyle. Demek ki bazen rast başlayıp kıraate, diyelim ki uşşak okuyuşla başladınız, sonra rasta çıktınız. O rast tizden okudunuz, o rastın altına bazen hicaz koyarsınız. İnici olması hasebiyle altına hicaz koyarsınız, olur hicaz. Sonra yine çıkarsınız üst, bir başka zaman okuyorsunuz mesela Kur'an. Nihavend okuyorsunuz ama tiz perdesiniz. Bir anda aşağısına hicaz koyarsınız, olur size hümayun. Bazen tamam mı, hicaz coşuyorsunuz tiz perdelerden hicaz. Altını da hicazlı inersiniz. Zirgüleli hicaz çok muhteşem hissedilir. Ve bazen uşşak okuyorsunuz ama tizden okuyorsunuz. Kaldı ki burası Hüseyni makamına çok benziyor şu anlamda. Hüseyni la dügahtan mi'ye bir Hüseyni beşliydi ve mi'de tamamen uşşak dörtlüydü. Demek ki Hüseyni'nin uşşak tarafında gezinirken altına Hüseyni değil de hicaz koyarsanız uzzal olur. Hüseyni makamını gördünüz değil mi? Evet. Hüseyni'nin üst çeşnisi uşşak dörtlüsünde gezinirken Mesela Hüseyin'i okuyarak tizleştiniz ve üst çeşniye ne yaptınız? Uşşak koydunuz. Sonra inerken aşağıya Hüseyin'i inmeyin, Hicaz inin. Bu sefer uzzal olmuş oluyor. Bütün bunlar sizdeki okuyuşun derinliğini, zenginliğini arttıracak meseledir. Bütüncül bakın, her zaman söylerim bunu, mahruti bakış açısı. Yani mahruti harita, harita bakış açısı, kuş bakış açısı. Bütün bunlara bir önce parça parça işledik, önce ders ders işledik biz. Şimdi bütüncül bakıp diyoruz ki kardeşim ben şu Hicaz'la bir okuyuşa başlarım. Bazen fa diyez yapmam olur hümayun. Bazen burada fa diyezli, sol diyezli, yani orayı bazen beşli yaparım, Hüseyin'iye otururum, zirgüleli yaparım. Bazen beşli yapar üstünü. Yani artık bunlar tabi bu bir süreçtir. Bu bir zaman gerektirir. Biz o zamanı ne kadar hızlandırırsak, çabuklaştırırsak, seslerini verdik mi şunu? Verdik. Şunu verdik mi? Verdik mi bunun seslerini? La, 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 si, do, re, mi, mi, fa, mi, fa, fa diyez, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol değil. O şehnaz işi. Sol burada natürel gerdaniye. Mi, fa, sol, la. Nasıl uşşak yaparken üçüncü ses do'ya dikkat edin diyordum. Burada da üçüncü derece ses, yani sole dikkat. Mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi. Uşşak olduk. Mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, la. Gönlüm yaralı diyeceğiz şimdi. Evet.